Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Herkes iyidir. Bugün ne yapıyorum? Bugün yine mutfaktayım. Hoş geldiniz mutfağıma, evime. Herkese selam olsun buradan. Bugün ne yapıyorum yine? Yemek yapıyorum tabii ki. Şöyle gördüğü gibi yeşil mercimek. Soğanlarımızı doğrayalım. İşe başlayalım. Biraz sohbet edelim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun. Bugün cuma, hayırlı cumalar. Herkese Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Yemeğimiz var biraz bir şeyler. Çorba falan. Ben mercimek yapacağım. Yanına bir mantı tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Makarna öyle yoğurtlu yapacağım. Arkadaşlar bugün yasağı, ilk gün yasağımız başladı. İnşallah iyi olur. İnşallah yasak, o kadar yasaklara değer. Evde kaldığımıza değer. Virüs gider. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Normalde patates falan da koyuyorum ben mercimeğin içine. Böyle bir tane falan küp küp doğrayıp ama koymayacağım bugün. Mercimek var bayağı. Şöyle salçalarımızı koyalım. Biraz salça, domates salçası, biraz biber salçası. Arkadaşlar gerçekten biber salçası yemekleri çok güzel oluyor. İnsan alıştığı zaman da illa kullanmak istiyorsun. Çok lezzet veriyor gerçekten. Baharat koyalım. Az toz biber, az pul biber. Şöyle.
Her şeyin hayırlısı inşallah. Sabah da sekize kalktığımda hava çok güneşliydi. Sonra bir yağmur yağmış o arada. Hafif böyle atmış, ıslatmış ama iyi oldu. Arkadaşlar her yer yemyeşil oldu gerçekten. Yaz artık tamamen geldi diyebiliriz. Hayırlısı olsun bakalım. Şuradan biraz tuzumuzu koyalım. Şöyle alalım. Mercimeğimizi koyalım. Arkadaşlar daha önce videolarımda mercimek yaptığım için bir tekrar söyleyeyim de yani tekrar söyleyeyim yani izlemeye yeni izleyenler için. Mercimeği çok az haşlıyorum çünkü kara suyu çıkacak kadar. Çok haşladığım zaman çok dağılıyor. Tencerede çok az, e, normalde az pişirdiniz mi yeterli oluyor o. Ama dersin ki çok, ben çok pişmişini seviyorum, iyice pişirsin, o bir şey diyemem, herkesin kendi isteği tabii ki. Ama daha az haşlayın ki siyah suyu çıksın, onu dökün, süzün. Şöyle görüldüğü gibi yeterli bu zaten buna.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Mercimeğimiz koydum pişmeye. Yavaş yavaş pişsin. Görüldüğü gibi çok da su koymuyorum. Birkaç kere kaynadı mı yeterli oluyor zaten. Çünkü daha önce haşlandığı için. Şöyle. Şimdi pişsin o. Piştikten sonra tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Mercimeğimiz şu anda pişti. Kapatacağım. Arkadaşlar şöyle bir tencere değişikliğine gittim. O yüzden tencerem değişti. Mercimeğimiz pişti. Şuraya da şöyle su koydum tencereye tekrar. Bunda makarna yapacağım. Şöyle küçük boncuk makarnalardan mantı tarzında yapacağım yoğurtlayıp. Suyumuz kaynasın. Görüşürüz inşallah. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şöyle gördüğünüz gibi makarna pişmiyor. Boncuk makarna. Ben bunu makarna yapmayacağım. Yani yağlı makarna yapmayacağım ya daha doğrusu. Mantı tarzı bir şey yapacağım şöyle. Şöyle yoğurdumu burada hazırladım. Sarımsaklı yoğurt. Pişsin. Piştikten sonra güzelce hazırlayayım her şeyini. Bir de yüzüne sos falan olacak. Şöyle. Görüldüğü gibi. Şöyle. Hazırladım mı görüşürüz inşallah. Arkadaşlar tekrar merhaba. Mantımızı böyle hazırladım. Borcama koydum. Şöyle göründüğü gibi. Şimdi böyle sosunu yaptım burada. Sosunda ne var? Toz biber, pul biber, nane. Şöyle göründüğü gibi koyacağım üzerine. Gerçekten çok güzel oluyor böyle. İlla evinizde mantı olmasına gerek yok. Makarnada mantı çok güzel yapılabilir. Şöyle. Şuraya koyayım. Görüldüğü gibi sosunu şöyle üzerine.
Yemeklerimiz pişti çok şükür. Biraz erken yaptım mantıyı bilerek. Bunu gün ışığında yer almak için çektiğim için. Şöyle dökeyim tek elimle. Gerçekten harika görünüyor. Yani çok bir maliyet olan bir şey değil ama görünümü çok güzel gerçekten. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bugün de bu kadar yemeklerimiz pişti. Allah'ım herkesin sofrasına bolluk bereketlik versin. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun. Bugünler cuma, hayırlı cumalar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz inşallah. Lütfen mantı hakkında yorumlarınızı bekliyorum.